Transformers severler, herkese merhaba. Ben Optimo TR ve yine bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Geçtiğimiz gün Instagram hesabımdan paylaştığım Transformers 5 Premium Edition Optimus Prime'ın repaint çalışmalarından birkaç fotoğraf paylaşınca bununla ilgili bir video çekme konusunda çok ciddi bir istek aldım ve hemen hemen her videomda söylediğim gibi özellikle bazı figürlerde onların görüntülerini biraz daha iyileştirme, figürlere biraz daha hareketlilik kazandırabilme noktasında boyalarla küçük dokunuşlar yapmayı seviyorum. Bu figürümüzde de Transformers The Last Knight Premium Edition Optimus Prime'ın boyadığım parçalarını hep birlikte birleştireceğiz ve neler yaptığımı sizlere anlatacağım. Öncelikli olarak yaptığım boyama çalışmalarının büyük bir çoğunluğu şurada gördüğünüz metalik sprey boyayla gerçekleştirdiğim için kapalı bir alanda, odada bunu yapma şansım yoktu. Dolayısıyla dışarıda bu işlemleri gerçekleştirdim ve o nedenle videoda o bölümler yer almıyor. Burada sadece neler yaptığımı anlatacağım ve figürümüzü hep birlikte birleştirerek nasıl bir görüntü ortaya çıktığına birlikte bakacağız arkadaşlar. Şimdi gelin hangi parçaları boyamışız onlara bir bakalım. Boyama yaptığım bazı parçalar bu parçada olduğu gibi ekstra bir renklendirmeye ihtiyaç duyduğu için, bazıları da şurada gördüğünüz plastik renginde bir renge sahip olduğu için görüntüyü kurtarmak adına yaptığım boyamalardı. Bu parçayı ellemedim ama özellikle ayağını ve araç formunda aracın dorse bağlantısını oluşturan şu parçayı boyama zorunluluğu vardı. Çünkü dediğim gibi şu renkteydiler ve gerçekten kötü gözüküyorlardı. Özellikle robot formunda şu ayak şu renkte hayal edin ya da bu figüre sahip olanlar bilirler. Yani o görüntüyle şu görüntü arasında çok ciddi bir güzellik farkı var açıkçası. Parçalarımızı birleştirdiğimizde robot formunda da bu farkı net bir şekilde göreceğiz. Yine aynı şekilde hem robot formda arkadan gözüken egzoz boruları hem de araç formundaki aracın arka bölümünü oluşturan bu kısım yine az önce gösterdiğim böyle beyazla krem rengi arası bir plastik rengindeydi. Ve tamamı bu renkle kaplıydı ve tabii ki kötü bir görüntüsü vardı ve bu şekilde gerçekten daha güzel, daha canlı ve daha metalik bir görüntüye kavuşmuş oldu parçamız. Bu arada bu tarz parçaları boyarken bir tarafını tutup diğer tarafından böyle sprey sıkarak boyadığınızı farz edin ama sonra boyadığınız yeri tekrar tutmak zorundasınız ve diğer tarafı sprey sıkacaksınız. Özellikle püskürtmeli çalışmalarda. Bunun yerine arkadaşlar bu tarz parçalarda mutlaka bir vida girişi, bir küçük bir boşluk her zaman olur. Şöyle benim yaptığım gibi kürdanı buraya sokup kürdanı şöyle çevirmek suretiyle istediğiniz gibi rahat bir şekilde çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki elinize bir eldiven ya da bir buzdolabı poşeti geçirerek elinizi boyadan koruyabilirsiniz. Hani lekeyle çıkarmayla uğraşmamak için, daha temiz bir çalışma yapabilmek için dolayısıyla rahatlıkla bu tarz parçaları boyayabiliyorsunuz. Bazı parçalarımız da var ki bölgesel çalışmanız gerekiyor. Bununla da ilgili olarak mesela ben bu parçada şu kısımları, şu ara kısımları metalik renge boyamak istediğim için ve boya almaması gereken, korunması gereken yerlerde olduğunda da bu şekilde arkadaşlar Kağıtlarla ve bantlarla destekleyerek o bölgeleri kapatıp rahatlıkla iç tarafları püskürtme yöntemiyle boyayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı şekilde boyun kısmını oluşturan şu parçada az önce gösterdiğim beyaz plastik rengindeydi. Orayı da yine metalik griye boyayarak daha böyle robotik bir görüntü elde edeceğiz parçalarımızı birleştirdiğimizde. Bir diğer parçamız da aracın backpack'ini gövdeye bağlayan bu parçaydı. Araç formunun da tavanını oluşturuyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bu aradaki parça da yine beyaz plastik rengindeydi. Bunu da metalik griye boyayarak az önce anlattığım yöntemlerle şuralarını kapatıp buradan püskürtme yöntemiyle şu kısımları tamamen metalik griye boyamış olduk ve daha güzel bir görüntü elde edeceğiz. Ve son olarak robot formda gövde ile bacakları birbirine bağlayan parçamızda yine bir tarafı metalik, arka tarafına bakan kısmı kendinden orijinal metalik renkteydi. Diğer tarafı yine az önce gösterdiğim beyaz plastik rengindeydi. Onu da metalik renge boyayarak böyle hem daha uyumlu hem daha güzel bir görüntü elde edebilmek adına bu parçamızı da boyadık. Şimdi parçalarımızı birleştirerek Optimus Prime'ı tekrar eski haline getirelim. Bunun için öncelikle koruyucu kağıtları sökeceğiz. Gayet başarılı bir çalışma oldu. Birinci parçamız. İkinci parçamız. Şimdi de figürümüzü yavaş yavaş birleştirelim. Öncelikli olarak ana gövdeden başlıyoruz. Bu kısmın vidalarını buraya takacağız.
Diğer vidayı da şuraya takacağız. Ve sprey boyayla metale boyadığımız arka kısmı yerine yerleştirip vidalarımızı sıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Ancak vidaları tamamıyla sıkmıyoruz. Çünkü buradaki boşluğa biraz sonra bacakları yerleştireceğiz. O yüzden rahatlıkla girebilmesi için burada bir mesafe olması gerekiyor. Bacakları bir arada tutan ek parça girecek. O yüzden o parçayı hazırlamamız gerekiyor. Şu şekilde birleştiriyoruz. İyice sıkıştırıp evet. Bacakları oluşturan parçayı hazırlamış oluyoruz. Şimdi bu parçayı gövdenin şu kısmına yerleştireceğiz. Evet, işte böyle. Vidaları iyice sıkıp boşluklar böyle çat çut edip böyle yerine oturduktan sonra vidalarını yerleştiriyoruz. Ve şimdi vidaları sıkmaya başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, her üç vidayı da sıktıktan sonra göğsü bu pozisyonda bekletiyoruz. Vidayı şöyle bir kenara koyalım. Ve arkadaşlar figürün başını da yerine takıyoruz. Göğsü de yerine takalım. Şu kısımları da şöyle çevirelim. Evet. Bu arada bu figürü backpack'i bu şekilde çıkartıp bu şekilde saklayanlar da var figürü. Böyle backpack'siz şekilde ama benim açıkçası çok hoşuma gitmiyor. Böyle incecik bir görüntüsü oluyor. O yüzden backpack'i takacağız. Ama ondan önce şu parçaları takmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu arkadaki parçaları da her ikisini de yerine taktıktan sonra figürün dönüşüm mekaniğinde olduğu gibi bu parçaları kapatıyoruz. Şu şekilde ve ön taraftan bakıldığında kenarlarda yaptığımız gri boyamalı dokunuşlar gerçekten çok daha tatlı, çok daha gerçekçi bir görünüm figürümüze kazandırmış oluyor. Şimdi de tabii ki backpack'in son parçası olan ve araç formunun tavanını oluşturan bu parçayı da şuradaki boşluğa yerleştiriyoruz. Backpack kısmının son parçasını da yerleştirdikten sonra son olarak Optimus Prime'ın klasik görünümünü ortaya koyan son parçamız şuradaki kısmı da çeltikleri kullanarak yerine yerleştirdiğimizde işte customladığımız Optimus Prime'ı son görünümüne kavuşturmuş oluyoruz. Çok daha gerçekçi, çok daha tatlı bir görüntü ortaya çıkmış oluyor. Özellikle robot formunda omzunun hemen üzerinden uzanan bu egzoz çıkışlarının metalik görüntüsünü filmdeki görüntüye uygun şekilde sunan bir görünüme kavuşması çok daha farklı bir hava kattı. Açıkçası figüre en iyi customlarımdan biri olduğunu da söylemeliyim. Optimus Prime'ın Knight versiyonu Voyager sınıfı figürü. Genel olarak figürleri yeniden boyama, customlamayla ilgili küçük tüyoları sizlerle paylaştığım bu videoda son olarak özellikle bu figürde olduğu gibi figürün orijinalinde sahip olduğu metalik kısımların ağırlıklı olduğu figürleriniz var ise onları daha da gerçekçi bir görünüme kavuşturabilmeniz için bu şekilde mucizevi bir panel line boyası şeklinde geçen ekstra boyalar kullanabilirsiniz. Hemen onun da nasıl uygulandığını göstereyim. Şöyle özellikle metalik renkli olan, gümüş renkli olan kısımları çok daha gerçekçi bir görünüme kavuşturabiliyorsunuz. Şöyle küçük dokunuşlar yaparak Paneller arasındaki geçişleri daha da gerçekçi bir görünüme kavuşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle hafif bir gölgeleme, biraz daha böyle metalik bir duruş ortaya konması adına şöyle tekrar içine batırıp şöyle gelişi güzel dokunuşlar yaparak fazlalık olan kısımları mutlaka yeniden boşaltın. Olması gerektiğinden. Bakın boyanın nasıl yayıldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi çok daha metalik bir gümüş ortaya çıkartıyor bu dokunuş figürlerde. Yani kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama inanılmaz bir hava kattı. Böyle daha koyu, daha gümüşi bir renk veriyor. Gri renkli olan kısımlara panel boyası olarak, panel line boyası olarak geçiyor arkadaşlar. En önemli özelliği de boşlukları kendi kendine dolduruyor olması. Bakın nasıl ilerlediğini görüyorsunuz. Fazla döküldüğü yerleri tekrar üzerinden geçerek kendiniz düzeltebilirsiniz. Şu gölgelendirmeler de yapabiliyoruz arkadaşlar.
Gerçekten inanılmaz bir hava katıyor. Bakın iki taraf arasındaki fark hani o kadar doğal ki hani ekstra bir şey yapmanıza, yani böyle olağanüstü bir el becerisine sahip olmanıza gerek yok. Fırçanın ucunu daha metalik göstermek istediğiniz yerlerde gezdirmeniz yeterli. Şu arka kısımlara da gelişigüzel dokunuşlar yapalım. Mesela bakın şu tarafta biraz daha fazla kaldı boya. Bunun için de bildiğiniz arkadaşlar kulak çubuğunu kullanarak hafifçe üzerinden gezdirmeniz yeterli. Çok da böyle hani o doğallığı bozmayacak şekilde küçük küçük dokunuşlar yaparak temizliyoruz. Yani şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar gerçekçi. Böyle hani Transformer'ların klasik robot formdaki yaralarını, böyle çiziklerini, o görüntüyü ortaya koyabilmek için müthiş bir yöntem bu. Benim çok hoşuma gidiyor ve en önemli özelliği de dediğim gibi çok böyle sade ve yalın duran gri renkli kısımları gümüş gibi, orijinal metalmiş gibi gösterme özelliği bulunan bir boya bu. Gerçekten çok tatlı bir hava katıyor. Bakın mesela burada da hemen mesela burası yukarıya göre daha parlak kaldı. Hemen onu halledelim. Mükemmel. Harika bir sonuç. Çok gerçekçi bir metal görüntüsü ortaya çıkıyor. Fazlalık kalan yerleri tekrar üzerinden geçerek alabilirsiniz. Muazzam. Gerçekten muazzam görünüyor şu anda. Ayakları şöyle biraz açalım. Bu kısımlarda da aynı işlemi uygulayacağız.
Dökülen kısmı hemen kulak çubuğuyla temizleyip, bakın şurada da mesela birazcık fazlalık var. Orayı da aldık. Hani şu anda şurayı hiç ellemedim. Bakın buranın görüntüsüyle şunun görüntüsünün ne kadar farklı ve doğal durduğunu, gerçek bir metal görüntüsü verdiğini görebiliyorsunuzdur. Ayaklarda da aynı işlemi yapalım. Bakın çizgileri nasıl ortaya çıkardı. Diğer ayağa geçelim. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz bir görüntü. Son olarak daha önceden boyadığımız silahımızdaki bu hatları da ortaya çıkaracak küçük dokunuşları yapalım.
Yani aradaki farkı şöyle göstereyim size. Bakın burası ne kadar tek düze gözüküyor. Bu tarafı çevirdiğimde böyle 3 boyutlu bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz. Hani burada çok daha net anlaşıldı panel line boyasının etkisi. Harika. Figürümüzün eline silahını verelim. Evet. Bu arada çok çabuk kuruyan bir etkisi de var. Onu da hemen hatırlatayım size. Mesela kalkanında bu bahsettiğim boya tipini biraz daha fazla kullandım. Daha bir böyle savaş görüntüleri, deformasyon görüntülerini daha net şekilde ortaya koyabilmesi için gerçekten harika bir sonuç ortaya çıktı. Premium Edition Voyager sınıfı Optimus Prime'ın custom sürecini tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Ve bittikten sonra nasıl görüneceğini merak ediyorsanız hemen şuraya bıraktığım Instagram hesabımdan beni takip ederek orada paylaştığım hem custom figürlerimi hem de daha önce inceleme videolarını paylaştığımız figürlerin çok özel fotoğraflarını oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olarak bu tarz videoların devamı için bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda etkinliğimizde de soruda da karşınıza çıktığı gibi Transformers Studio serisi 43 numaralı Voyager sınıfı KSI Boss'un detaylı inceleme videosunu hep birlikte gerçekleştireceğiz. O videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.